Arkadaşım merhaba. Bu videoda programı indirmeyi ve kurmayı göstereceğim. Google'a fluidsim diye yazıp arattırdığın zaman Festo Didaktik'in bir sayfası gelecek ilk olaraktan. Bu Festo'nun bir programı ve Festo Didaktik, Festo eğitim hizmetlerinin bulunduğu bir sayfa. Buradan Festo fluidsim hidrolik ve pnömatik olarak iki program var. Öncelikli olarak pnömatiği anlatacağım için pnömatiğe bir tıklıyoruz. Burada More Info yazan kısmın altında Festo fluidsim P, bu pnömatik programı. H yazarsa hidrolik, P yazarsa pnömatik. Bunu basıp indirebilirsin. Ben indirdim, tekrar indirmiyorum. İndirdim, masa üstüne attım burada. Buna kurulumu başlattığımız zaman devam deyip nereye kuracağını gösteriyor. Tekrar devam deyip ileri deyip bu kurulumu bitirebilirsiniz. Ben kurduğum için tekrar kurmuyorum. Şimdi yol olaraktan C Program Files x86 Didaktik fsp4 demo.tr klasörün içine atıyor. Bakın. Programın kurulumunu tamamladıktan sonra ben şu an kapatıyorum onu. Kurduğum için tekrar kurmuyorum. Programın kurulumunu tamamladıktan sonra bu yola giderseniz C Program Files, eğer işletim sisteminiz 32 bit ise bu Program Files olacak. x86 olmayacak. Didaktik FSP4 demo demo.tr, bunun içinde bin, bunun içinde FSP demo exe. Bu programın kendisi bunu masa üstüne kısa yol atmıyor. O yüzden böyle girip elle buluyoruz. Sağ tıklayıp gönderden masa üstüne kısa yol oluştur deyince masa üstüne kısa yol atabilirsiniz. Ben buraya koydum. Bunu da kapatayım. Buna çift tıklayıp programı açıyorum. Program demo bir versiyon olduğu için çeşitli özellikleri kısıtlı. Mesela didaktik, burada temel konular, eğer lisanslı olsaydı burada bunları açabilecektik. Lakin demo olduğu için sadece esaslar bir bulunuyormuş. Şuradan yeni bir proje sayfası açabiliriz.
Yeni projesi, eğer bu da demo olduğu için projeyi çizdikten sonra kaydet kısmı çalışmayacak. Demo versiyondur diyecek. Ama proje sayfasını açabilip elemanları oldup çizim yapıp animasyon yapabileceğimiz için bu program bizim işimizi görecek. Programın kurulumu ve açılımı bu kadar. Bir sonraki videoda artık bu programla devre çizmeye, devre elemanlarını tanımaya başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere.